Merhaba arkadaşlar. Hobi bahçesinde tam bir yılı dolduruyorum 5 gün sonra. Yani aslında bir yıllık maceramı size birçok videoda anlattım, gösterdim. Doğrusuyla yanlışıyla. Bu yıl benim için gerçekten çok sıkıntılı bir yıldı. Çok acemiydim. Hiçbir şey bilmiyordum. Sıfırdan başladım. Bir de atalık tohum büyütmek, sürdürülebilir tohum büyütmek için düştüm yollara. Bu da gerçekten çok zor oldu. İlaçsız, organik, hani az olsun dedim, benim olsun dedim. Çeşitli hastalıklarla mücadele ettim. Ama çok şükür bugüne <laughs> kadar gelebildim. Gerçekten bir yıl nasıl geçti? Aslında bunu birçok videomda gördünüz ama öyle fazla videoda yükleyemedim. Çünkü gerçekten çok yoğun bir dönemdi. Evin eksikleri tamamlandı, veranda yapıldı, taşlar yapıldı, biliyorsunuz bahçe yapıldı, sürüldü. Arkadaşlar buradan tam 3 traktöre yakın, hiç abartmıyorum, taş çıktı. Yani o günleri unuttuk ama hani tarlanın taşlısı bana düştü diye vallahi kimsenin taşı bu kadar yoktu. <laughs> Bendeydi taşların hepsi. Bana yığmışlar, gömmüşler. Bir de moloz yığıntıları vardı, inşaat. Hepsi derken bir yılı çok şükür atlattık. Kırmızı dutum. Bugünlerde de son 10 gündür de hem çalışıyorum, hem böyle hafta sonu küçük tatiller yapmaya çalışıyorum, hem de bahçede çalışıyorum. Görüyorsunuzdur Instagram'da Caneser Bulut Instagram adresim. Takip ederseniz de sevinirim dostlar. Hep ot yoluyorum şu son dönem. Yani <laughs> tamamen kendimi ota odakladım. Bakar mısınız şu güzelliklere? Güneş yanığı bunlar arkadaşlar. Bazılarında güneş yanığı oldu. Yaprakları çok budamamak gerekiyormuş. Domateste de biberde de bunu öğrendim. Yani bu yıl tamamen böyle bir tecrübe yılım oldu benim. Çünkü Nazilli çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. 50 dereceleri buluyor. Böyle çok fazla alt budama, üst budama vesaire bunları dinlememek gerekiyormuş. Patlıcanlarım çok verimliydi, çok güzeldi. Fakat bir şu anda tam belli değil ama kırmızı örümcekle bir mücadele sürecimi başlattım. Video çekiyorum başarılı olursam. Öncelikle ilaçsız ilerlediğim için arkadaşlar biliyorsunuz atalık tohumla, sürdürülebilir tohumla ve ilaçsız ilerlemeye çalışıyorum. Bu tabii ki çok zor günümüz şartlarında ama elimden geleni yapacağım. Yani deneyeceğim. Mücadeleyi kazanırsam sizlerle paylaşacağım. Şu an iyileşmeye başladılar. Mücadele sürecim 10 gün yaklaşık oluyor. Tabii bu hasarlı yaprakları yumurta bıraktıkları için hepsini böyle kestim. Kovalarca yaprak kopardım aslında. Ama kazanacağımı düşünüyorum bir şekilde. Domateslerim yere yatmıştı bir <laughs> arkadaşlar.
Yani burayı yaptım yalnız. Bakar mısınız? Vallahi güzel yaptım. Hem taşını temizledim, hem otunu temizledim, hem çapaladım domateslerimi. Niye böyle boşluklar kaldı? Buralarda arkadaşlar fesleğenler çok büyümüştü. Onları söktüm. Araya fesleğenler dikmiştim. Bazı domates fidelerim tabii ki kurudu. Onlardan dolayı böyle bir boşluklar oluştu. Ama inşallah seneye her şeyi tam daha iyi anladığımı düşünüyorum. Domateslerim böyle yattı ama nasıl sağlıklılar. Arkadaşlar maşallah. Bir bakar mısınız? Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Maşallah. Gerçekten çok güzel domateslerim. Bunlar tamamen atalık hepsi. Bunlar da öyle. Hani tam bundan emin değilim ama bu bölümden kesinlikle eminim. Burada da kurumalar oldu. Onları budamalar yapacağım. Yere yattılar ama sağlıklılar. Önemli olan o, çok da susadılar. Bugün sulama günüm. Suda susadıklarını zaten hemen anlıyoruz gariplerimin. Bakın şu biberlerime maşallah. Biberler biraz geç oldu ama iyi oldu. Artık bu yıl öğreniyorum. Atalık tohumla ilgili arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok fazla mesaj alıyorum. Yani en son 580 mesaj vardı. Takipçim zaten çok az. Nasıl bu kadar mesaj geliyor diye. Tohum isteyen arkadaşlarım var. Fakat dostlar ben köydeyim. Bir bakar mısınız? Cırcır böceklerinin sesine. İşte böyle bir ortamda yaşıyorum. Yani hiçbir şekilde benim ulaşmam, kargoya gitmem, kargo gelmiyor buraya zaten. Yani bu bir kere mümkün değil. Bunun için ekstra bir iş gücü harcamam gerekiyor. Tek başıma yapıyorum her şeyi biliyorsunuz. Tek başıma yalnız yaşıyorum ve tek başıma yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden de çok zorlanıyorum. Lütfen kimsenin gönlü kırılmasın. Mesajların hiçbirine de dönemiyorum dostlar maalesef. Dönemem o kadar mesajı çünkü zaten buna bir vakit harcamam gerek. Öyle bir vakit yok. Bu yüzden de kimse kırılmasın. Çünkü ancak ben çok az tohumlarla başladım. %80'ini satın aldım dostlar. Satın alınacak çok güvenilir sayfalar var. Zaman içerisinde bunları sizinle paylaşabilirim tabii ki. Ama şu an paylaşmıyorum. Satın aldım. Çok azında böyle konu komşudan temin ettim. Zaten etiketlerde yazıyor. Ve hani onları gözlemliyorum. Mesela şu bamya tohumum bakın olmuş. Artık onu hemen alacağım. Hemen yan komşum Öznur'dan aldım. Ve nedir? Biraz almıştım. İşte belirli yerlere diktim olacak mı diye. Mesela hiç bamya yemedim. Tohum alıyorum. Bunun gibi. Zaten tohumum çok yok. Herkese versem bana tohum kalmayacak. 5 tohumla başlamışım. Ve bunu gönderme şansım yok. Aynı zamanda arabam yok. <laughs> Arabam var. <laughs> Size göstereyim. <laughs> Arkadaşlar bir türlü daha düzenlemeye net geçemedim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yetişemiyorum. Bahçe işleri güzel, çok zevkli, keyifli ama zor. Evet, bu da Öznur'dan aldığım bamyalar. Bakın tohumlarını tek tek alacağım. Annem soruyordu, merak ediyordu, görsün burada. Burayı da arkadaşlar böyle bu arkayı daha düzenliyorum. Arabam. <laughs> Size nasıl kargo göndereyim ben? <laughs> Evimin bu arka kısmına odunluk kömürlük yapılacağı için şu an bu şeyleri almıştım arkadaşlar. Diyemedim. Sandıkları almıştım. Yağmur yağdığı için böyle oldu. Oldukça iyi sandıklar. Şöyle yine kömürleri, odunları koydum böyle düzenli bir şekilde. Ama inanılmaz çok yük aldı. Saksılarım var, odun kömürlerim var. Yani beni tamamen toparladı. Şurada atıl saksılarım var. Buralar böyle yapılacak tabii. Şu otlardan bir kurtulursam inşallah. Bu yıl böyle her şey gönlümce olmadı. Onu söyleyeyim. Çünkü bir düzen kafamda oturtamadım önce. Sonra iş güç, yorgunluk, maddi manevi bir stresli dönem derken her şey tam oturmadı. Ama inşallah yeni yılda böyle hem tertemiz hem çok düzenli hem böyle çok güzel girişler yapmak istiyorum. Şurada size karpuzlarımı. Arkadaşlar karpuz tohumunu ve acur tohumuna çok zor ulaştım ben. Yani çok geç ulaştım. Bakar mısınız şuna, ellemeye korkuyorum. Karpuzumun güzelliğini. Bu atalık arkadaşlar. <laughs> İşte çok güzel büyüdü. Altta karpuzlar var mı? Korkuyorum bakmaya. Vallahi nazarım değecek diye. <laughs> Bir arkadaş da şey yazmış. Caneser Hanım bahçede çalışıyorsunuz ama elleriniz düzgün duruyor. Hani neden? Öyle olmuyor o işler arkadaşlar. Bakın nasırlarıma. Parmağımı da kestim bugün. Aslında ben sol elimi kullanıyorum bu arada. Yani aslında solak değilim ama bahçede sol elimi kullanıyorum. Solla çapa yapıyorum. O yüzden de tabii ki nasırlar oluyor. Ama toprak şifadır elimize ayağımıza. Maşallah arkadaşlar her yerde karpuz. Bir tane karpuzum vardı orada, görmüşsünüzdür, onu yedim. Ben tam arkadaşlar 43 yaşındayım. 44'e giriyorum. Hayatımda böyle bir güzel karpuzu herhalde çocukken yemişimdir. Bir daha hiç yediğimi hatırlamıyorum. Hani canınız istemesin gerçekten, Allah herkese nasip etsin. Şuradaydı tam. Söktüm çünkü fide öldü. Artık zamanı geçmişti. Buralara da fasulyeler diktim. Bu zaten biliyorsunuz yaptırmıştım demirleri. Çok memnun kalmıştım. Bakalım çıkacaklar mı? Çıkmaya başladılar da otlar da beraber geliyor.
Bir de yine tohum geç kaldım diyorum ama hepsi oluyor maşallah Nazilli'nin ikliminde. Buraya da arkadaşlar kornişon turşu tohumu buldum. Hemen satın aldım, daha doğrusu buldum dediğim satın alıyorum. Satın aldım ve diktim, bakalım nasip olacak mı? Annem geldiğinde acurları dikmiştim. Hatta göstermiştim. Hiçbir şey yoktu. Minik minik fidelerde. Malçlama yaptım komşumun çimleriyle beraber. Ya maşallah arkadaşlar her gün böyle 1-2 kilo acur topluyorum. Yani konu komşu da nasipleniyor. Ufak tefek arkadaşlarım vesaire istiyorlar. Turşu yapacağım da <laughs> kalmıyor şu an. Vallahi turşuya kalmadı akşam bile yani yediğim için. <laughs> Maşallah. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ama nasıl bir tazelik, nasıl bir güzellik. Ya hiç hayatımda acur da yememişim ben. Bunlar da salatalık böyle dikmiştim. Erkek çiçek bunlar dostlar. Şöyle biraz koparmak gerekiyor. Böyle çok diplerden gelen çiçekleri koparıyorum. Bunu birinden öğrenmiş değilim ama görmüşümdür yine bir yerlerde. Fakat gücünü almasın diye önce kıyamıyordum ama şimdi kıyıyorum. Böyle aldığım tohumlarda bazı yerlerde sıkıntılar çıktı. Mesela kırmızı pancar tohumu aldım. Çok isteyerek, çok istiyordum. Ama hepsi böyle pazı çıktı. O yüzden her sayfaya da güvenmiyorum. Benden tohum istemeyin dostlar. Gördünüz. Arabamı da gördünüz. Ortamımı görüyorsunuz. Ben kimseye tohum yollayabilecek durumda gerçekten değilim. Nereye gidiyordum? Kabaklarımı göstereyim. Buraya da yine kornişon salatalıklarımı turşu için ektim. Bakalım. Nasip ya nasip dedik, yola çıktık. Nasip olacaksa oluyor dostlar. Bir yılı atlattım şükür. Burada da yine atalık karpuzlarım var. Farklı bir cins. Bakalım ne olacak. Lahanalarım var. Bunları fide olarak aldım. Pazardan aldım yani. Mesajlara dönemiyorum. Eşim dostum var arkadaşlar. Bir de şöyle düşünün. Benim arkadaşlarım var, çevrem var, komşularım var. Hani tohum paylaşıyorum. Paylaşmak çok güzel. Bu tohumlar çoğalsın da istiyorum zaten. Sürdürülsün istiyorum. Ama böyle herkese yollayabilecek durumda değilim. Benim bunu yapabilmem için sayfamın böyle 1 milyon falan olması <laughs> lazım ki maddi manevi bu desteği alabileyim. Bir de kargodan almazsa arkadaşlar kargo fiyatları çok pahalı. Hadi verdim birine gönderdim diyelim. Kargodan almazsa 2 katı olarak öderim. Yine yani her şekilde zarardayım. O yüzden kimseye göndermiyorum. Yakınımda çevremdeki dostlarımla zaten paylaşıyorum. Bakar mısınız güzelliğe? Bu arada arkadaşlar yurt dışından komşum yine Öznur arkadaşı bana kabak tohumu getirdi birazcık. Geç kaldım mı bilemedim ama ektim. Deneyeceğim. Muhteşem bir kabak türü. Eğer verirse, nasip olursa zaten gösteririm size ama karpuzlarıma çok sevindim, onu söyleyeyim. Burada da fasulye var. Böyle dostlar. Sobamı temizledim, kaldırmadım arkadaşlar. Kışın muhteşem bir keyif yaptım.
Yer elmalarım çiçek açmadı. Bakalım açsın. Herhalde sonbaharda hasat olacakmış. Heyecanla bekliyorum. Çok seviyorum yer elmasını. Her şekilde yemeyi. Yani çiğ, pişmiş her şekilde yerim. Her şeyi yerim. <laughs> Bu arada arkadaşlar ürünleri topluyor. Ben de bahçeyi inanın şu an geziyorum. Dünden beri gezememiştim çünkü. Ürünleri toplamaya başladım. Allah yemeği nasip etsin. Domates, biber, soğanlarımdan orada bir bölüm soğanım vardı. Çok güzel böyle bir tarhana yaptım kendime. Ve küçük turşular yaptım. Ve böyle çıkan domateslerden küçük küçük domatesler kurutmaya başladım. Şöyle. Yalnız benim terasta bir kurutma videom var. Ona bakın, hemen yorumların altına koyayım. Çok izlenildi ve çok beğenildi. Her aşamasıyla domates kurutmayı gösteriyorum. Bunları mecburen içeri alıyorum giderken. Börtü böcek gelmesin diye. Şu anda böcekler yok zaten. Çok güzel kurumaya başlamışlar. Daha 2 gün oldu. Domates kurusu çok seviyorum. Bir traktör domates, yani bayağı domates arkadaşlar, kilolarca, şu an yalan söylemeyeyim, domates kuruttum. O dönem böyle küçük küçük eşe dosta dağıtmıştık, satmıştık vesaire. Çok güzel kurutmuştum. Terasım çok müsaitti. Burada sadece kendime kadar çıkan domatesleri 2-2 böyle 3-3 kurutursam yani yine bir 3-5 kilo yaparım diye düşünüyorum. Yemelik kışlık çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Tarifleri de var. Demir'le beraber yapmıştık hatta. Böyle dostlar. <coughs> Yorulmuşum. Gerçekten yorgunum. Şurada bir kahve içmek, bahçeyle uğraşmak. Ha, sukulent köşemi soruyordu arkadaşlar. Hepsi bayıldı. Size özel video çekiyorum arkadaşlar, göstereceğim. Şurada bir kahve içmek gibisi yok. Bütün yorgunluğunu insan atıyor. Bazen böyle yukarı terasa çıkıyorum, bakıyorum. Hatta çıkayım, yukarıdan vedalaşalım. Kanalıma destek olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Ah, arabayı <laughs> yenileyeyim. Bana destek olursanız arabayı yenilerim. <laughs> 1 milyon kişinin bana teşekkür ücreti göndermesi gerek. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar maşallah. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Tam bir yıl oldu. Çok zorlu bir yıl oldu benim için. Ama buraya kadar ulaşmış olmak bile güzel. Şu anda çok şükür. Bu düzenlemeleri, şu otları hallettiğim zaman bu yıl bir şeyler, ürün almak da nasip oldu. Bu kadar bile beklemiyordum kendimden. Bakalım.
Böyle dostlar. Güzel oldu. Bölmelerimden çok memnunum. Birçok arkadaşımız soruyor. Hani böyle yükseltilmiş sebze yatağı vesaire yapsaydınız diyorlar. Ama arkadaşlar düşünün, buralarda böyle mezar gibi mezar gibi hoşuma gitmiyordu. Bir de toprağı istediğim gibi işleyemeyecektim. Ben bütün atıkları, gıdaları, otu çöpü buralara gömüyorum. İstediğim istediğim yere ekiyorum, dikiyorum. Hani bu rahatlık, bu özgürlük bana yeter. Burada portakal bahçeleri var. Muhteşem oluyor. İnşallah kış gelsin artık arkadaşlar. Yaz güzel değil. Ben kış kadınıyım, onu biliyorum. Çok güzel. Böyle dostlar, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler.